Ve şimdi diğer collector setime geçmek istiyorum. Ve bu sette en çok istediğim şuradaki e, ne deniyor? Karınca miniş. Zaten bunun eski serisi de çok değerliydi ve şu anki de çok güzel. Böyle kafaları sallanıyor hepsinin. Hadi açalım. Evet, öncelikle her zamanki bir kataloğum, bir tane kartım ve Roblox kodum çıktı. Ve minişler. Ve bu da böyle. Evet, ben yeni gelen minişlerimi çok beğendim. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Benim favorim şu arkadaki karınca oldu, pembe olan. Sizin favoriniz hangisi? Yorumlara yazmayı unutmayın. Hoşçakalın o zaman. Görüşürüz. <sighs>